üç numaralı Captain Swing de starting box'taki yerini aldı. Evet, Taylar hazır. Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koşusu başladı. beş numaralı Kafkas Bey bir boy kadar oyalandı. bir numaralı Akabba Göktuğ liderliği aldı. yedi numaralı Glitzy'nin iki boy kadar önünde kaçmaya başladı. Dışarıdan üç numaralı Captain Swing üçüncülüğe girdi. iki boy geriye dört numaralı Gülüm Osman geliyor. Bir boy gerisinde bariyere yakın. altı numaralı King Jackson koşuyor. Onun bir boy dışında iki numaralı Anadolu Aslanı beş boy kadar geride. beş numaralı Kafkas Bey sırasıyla sekiz yüz metre start yeri geçildi. iki boy farklı liderliğini bir numaralı Akabba Göktuğ koruyor. üç numaralı Captain Swing'in yarım boy geriden yedi numaralı Glitzy'nin uğraşları var bu tayın. bir buçuk boy gerisinde dört numaralı Gülüm Osman, bir boy geride altı numaralı King Jackson, onun da bir buçuk boy kadar gerisinde iki numaralı Anadolu Aslanı sırasıyla son viraj dönüldü düzlüğe. İki boy farkla bir numaralı Akabba Göktuğ önde çıktı. İçeriden yedi numaralı Glitzy'nin gayretleri var. dört numaralı Gülüm Osman'ın uğraşlarını izliyorum ben dış kulvarda. iki numaralı Anadolu Aslanı çıktı. yedi numaralı Glitzy, dört numaralı Gülüm Osman arasında bir liderlik uğraşı var. Dışarıdan da Anadolu Aslanı geliyor. İçeriden yedi numaralı Glitzy hakim olmaya çalışıyor. Ortada Gülüm Osman iki tay. Tek tay gibiler, potayı bulan tay Gülüm Osman oluyor. yedi numaralı Glitzy ikinci. iki numaralı Anadolu Aslanı üçüncü oldu. üç numaralı Captain Swing, altı numaralı King Jackson ve yanlarındaki bir numaralı Akabba Göktuğ'da taraklama girdiler tabelanın en iyi yerinden yer alabilme adına. Evet sayın yarışseverler, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koşusunu dört numaralı Gülüm Osman Hışman Çizik'le kazandı.